Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bebeklere bakıyoruz ama part iki.
Part iki. <clears throat> Arkadaşlar önceki sefer hastaneye gitmiştik. Çocuklardan birinin dizi kanayınca arkadaşlar böyle arkadaşlar bayağı kötü düştü.
Evet.
Arkadaşlar şunun en tepesinden şu şöyle yere nasıl nasıl düşmüştü? Neyse arkadaşlar nasıl düştü?
Trambolinden düşmüştü.
He doğru.
Trambolinden şöyle ayağa kaymış.
Evet.
Pat, küt falan filan.
Evet. Arkadaşlar herhalde şöyle trambolinden böyle zıplarken böyle düşmüş, sonra şu kaydıran kenarına inmiş, yere yapışmış. Yani arkadaşlar öyle bir şeyler ben de çok hatırlamıyorum da yani görmedim.
Onun gibiydi.
Evet öyle bir şeyler demişlerdi ama. Neyse arkadaşlar. <clears throat>
Azıcık sessiz olalım çünkü çocuklar uyuyor.
Evet arkadaşlar şu an saat on iki. Sabah on iki. Daha doğrusu on iki değildi.
Öğle uykularındalar.
Saat kaç kanka? Saatte göster şeyde gösteriyordu kamerada.
İki buçuk.
Heh. Görebildin mi? Bak bak şu ken en kenarda gördün mü?
Hı hı, evet.
İki buçukmuş. Evet arkadaşlar. İkide öğle uykularını yatıyorlar normalde. Ama biz biraz geç yatabildik. Neyse arkadaşlar. Biz öğle yemeklerini hazırlayalım.
Ben sıkıldım, ne yapsam?
Evet. Öğle yemeklerinde ne yiyeceklerdi?
Yoga masını çıkarayım mı yap?
Aa evet yoga yapalım. Abi bebeği de uyutayım dur.
Ana bebeğimi unuttum.
Aa, telefon dur. İyi geceler bebiş. Uyudular.
Tamam. Ben de şurada yoga yapayım.
Bir dakika.
Hmm. Benim telefonum burada. Aa, söylüyor.
Neyse boş. Hı.
Hı. Hı. Hı.
Kanka benim biraz uykum geldi. Hani sabah erken uyandık ya, acaba uyusak mı?
Hı hı.
Şey, uyku tulumu almıştık ya yanımıza.
Uyuyalım.
Arkadaşlar <clears throat> biz her şeye hazırlıklı aldığımız için biraz yanımıza uyku tulumu aldık. Yani biz de yemeyin de arkadaşlar, ben ben her şeye hazırlıklıyımdır. Bu yüzden biraz uyku tulumu aldım. Heh, herkes kendininkini alsın.
Hı. Hadi uyuyalım ya. Hı.
Kamerayı şuraya koy. Tokalarımızı çıkaralım. Evet.
Hadi uyuyalım.
Kanka düzen diye bir şey var ya.
Ah, iyi, bana da yer aç.
Dur, düzen var. Lucy tam ortaya yattığı için Emily'cim.
Hı.
Dur. Lucy bir kalk da sen. Her saniye.
Benimki gelsin. Yeter. Umarım.
Hmm, İyi geceler. İyi geceler kızlar. <laughs> Şimdi uyuduklarını bekleyip uyuma şakası yaptığıma göre sessizce gidip bu blokları unutmayın. Ay çok ses çıktı.
Ay, blok düştü.
<clears throat> Şimdi sessiz olalım. Ve kardeşimi poşetin içine koyayım. Evet. <laughs> Şimdi yere bir saçalım bir şeyler. Şimdi yere yerleri hep dağıtalım düşsünler. Evet. Sonra heh. Sonra bir de em, atayım bunları yere. Kutuyu buraya atayım. Ve tokaları alayım. Aman. Ama çok kısa.
Kardeşime takayım.
Şimdi de kardeşime takayım şüphelensin. Şüphelen. Ondan şüphelensinler diye. Kaldıralım yavaşça. Bunlar da <clears throat> çok hainim ya. Bunu buraya atalım. Bunu da buraya atalım. Hepsini çok aşırı almışım. Şimdi oyuncakları ararım. Neyi koyacağım? Açarım. Açarım. Hmm. Evet, şimdi ne yapacağım, ne yapacağım?
Bu çabuk. Hmm, et yok demek ki, et buzlukta. De, zaten sabah konuşuyorlardı. Buzluklara eti koyduk diye. Kameraya konuşuyorlar. Bunlar da deli miler nereye ya? Allah Allah. Anam. Etleri alalım. Anam düştüm. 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 Yukarı çıkıp etleri bırak. Ama etler olunca anlarlar. Neyse bir et alalım. Bir tanesini alalım. Bir tane. Bunu yere atalım. Dur. Bundan. Ya. Ya. Anam yere düştüm. Şimdi tava tencere var mı buralarda? Aa, tencere varmış, tencere. Koyalım, koyalım. Bunu yerden düz, düzelim. Hmm, ekmek.
Bebek pisi de koyayım.
Bana kızarmış ekmek lazım. Heh, kızarmış ekmek. Çünkü boyum ulaşmaz benim kızartma makinesine. Zaten görmüştüm. Abla ekmek kızartmıştı. Sonra da oraya koymuştu ben istemeyince. Bir tane bundan koyalım. Bir tane bundan koyalım. Ketçap dökelim.
Saç boya.
Evet. Şimdi bunu fırına koyalım. Kapatalım. Uyuyalım. Ha, uyumayalım. Şimdi saçlarımı dağıtayım. Saçlarımı dağıtayım. Ve
Küçük anne bir
um,
Ne yapacağım ya?
dur. Ah, ah, şu bir detayı unuttum. Şunu açayım ama annem çok sıcak. Ellerimi batırayım buna. Pıt pıt pıt. Sonra batırayım ellerimi. Sonra kardeşimin ellerine süreyim, yüzüne süreyim. Sonra heh, ellerimi de kardeşimin battaniyesine sileyim. Heh, oldu. Tertemiz oldu. Hmm.
Aa, abla, abla. Ne oldu tatlım? Abla boğaz çok kötü bir şey kokuyor. Aynen, nasıl fark etmiyorum. Kızlar. Ne oldu? Ay, ne var? Yanık kokuyor burası. Günün mutfağa bakalım. Bir şey mi olmuş? Aa, kapı açıldı arkadaşlar. Burada. Ay, bu, kızlar bunu da burayı da ucuza aldık.
Bozuktur ya.
Her şeyi bozuk yani vermişler öyle. Bu ne? Hı? Ay ay elim yandı. Gel çocuklar kontrol edelim. Ya uyandıralım hatta ya. Saat zaten bayağı geç olmuş. dört beş olmuş. Ne kadar uyumuşuz. Bebek yok. Bebek yok. Abla ne oldu?
Burada ne olmuş? Kargaşa mı çıktı yoksa?
Kanka bizim tokalarımız neden yerde? Neden bebek takıyor bana ne? Aa, ama yakışmış.
Benim. Evet diyormuş. Ama yine de takıyor. Takıyor.
Takayım toka.
Hmm.
Ah! Yerlerde Lego var. Kenardan geçiyor. Kızlar bu yerlere Lego her yere oyuncak dağıtmış. Ve tokalarımız. Al kendi. Emily.
Böyle bir şey ancak hırsız yapar.
Hırsız ay, telefonları da çalar kanka. Bak.
Böyle bir şey ancak vampir yapar.
Kanka attın yani.
Ne yapayım, filmlerde öyle yani.
Tamam. No panik. Ee, tatlım.
Yes panik. Yes. Ah, tokam düştü. Tokam düştü. Güzelim tokam.
Heh, hadi. Şimdi gidelim. Bakalım bakalım.
Böyle bir şey ancak polis yapar.
Bebek. Ay, aman aman dikkat edin şunlara. Bir şey söyleyeyim, bebek yok. Et kokusu var. <laughs> <laughs>
Ne olur düşündüğüm şey olmasın.
Düşündüm şu an. Tatlım sen biraz ortaya geç. Ekmekler iyi kızarmış. Demek ki uzun süredir pişiyor. Bebek maması var. Et. Et var.
Bu ne anlama geliyor?
Ee, bilmiyorum. Bebek yok.
Bebeği pişirmişler.
Et var.
Söylemeseydin.
Kardeşimizi pişirmiş. Kardeşimizi pişirmişler. Lia.
Kardeşimi pişirmişler.
Lia. Lia. Senin de ketçap ve bebek maması var. Bebek püresi. Ve bunun içinde de ketçap ve bebek püresi var. Ve ağzının her yeri bebek püresi ve ketçap olmuş. Ve ben kırmızı bir şey görmüştüm senin battaniyende. Bebek püresi ve ketçapmış demek o. Lia nasıl yaparsın? Nasıl kardeşimizi pişirirsin?
Ben pişirmedim.
Kesinlikle.
Pişirmedim. Ben de, ben de onun ben de onun pişirdiğini öğrendiğine kadar üzüldüm.
Evet, kamera kayıtlarına bakıyoruz. Hadi gelin.
Beni unuttun ha.
Bir dakika. Bakmadan önce kızlar şunu demek istiyorum. Eğer bebeği pişirdiysek, kamera kayıtları yoksa şimdiden Berlin'e kaçalım. Ben elimi, ben gidip elimi yıkayacağım.
Ben uçak biletini alayım isterseniz.
Olamaz. Olamaz. Bunu nasıl yapayım? Ha, bir hain kuştaşı bunu nasıl kaçırır? Kamera kayıtlarını unuttum. Kamerayı camdan aşağı atacaktım. Neyse. Ben kendimi buraya kilitleyeyim. Çık çıkıt. Hadi çık çık aç da kilitleyeyim. Böyle çıkayım, kilitleyeyim, çık çık. Heh. Kapının koluna da bunu koy. Koyayım kapıya da. Dur. Kilitleyemiyorum. Bu kapı kilitlenmiyor. Anahtar yok. Heh. Kapıya bunları dizeyim. Hı? Hı? Ve en köşede durayım. Alamazlar beni. Saçımı taramaya çalışayım.
Gittim ben.
Kardeşimin peşi biter. Bye bye bye.
Önce benim. Bunu yapan kişi Lia değil, Linda.
Don don don. Ne? Gerilim gerekiyordu.
Linda!
Hmm.
Neredesin?
Neredesin? Neredesin?
Tuvalete girmiş. Yıkayacaktı.
Elini yıkayacaktı.
Elini yıkayamaz ki, boyu, boyu ulaşmıyor. Tabureler de gitmiş. Hadi açalım. Açılmıyor kapı. Tabureleri kapının önüne koymuş.
Ah, açılın. Çabuk açılın. Kıracağım. Tamam. Ah omuzum. Ah.
Kanka çok fazla film izliyorsun. Böyle olur işte. Hadi üç deyince tekme alacağız kapıyı. Aa, ama kızlar durun. Bir şey söylemek istiyorum. Ee, kapı kırılırsa kaç lira o kapı bilemezsiniz. Bu kapı kaç yıllık ama çok para. Yani buranın sahibi biraz <clears throat> böyle
Eski.
yani böyle tuhaf bir insan.
Seviyorum.
Ee, anladığımız kadarıyla kaç liraya sattı? Kırık her şeyi sağlam diyerek sat, kiraladı bizi bunu. Neyse. <clears throat> Kıramayız.
O zaman kapıyı kırmamaya özen gösterin diyor.
<laughs> Sessizlik ol.
<laughs>
Hadi. Bir, iki, durun.
Kırmayalım.
Aa, bakın bir fikrim var.
Kırmayalım.
Alın. Bakın.
Çekiyorum seni buradan.
Bakın. Bakın. Ee, kapının altında boşluk var ya. Kapının altındaki boşluktan elimiz, elimiz sığabilirse ittireceğiz ve kapıyı açabileceğiz. Ama bizim elimiz sığmaz. Bu yüzden bunu Lia'nın yapması lazım. Lia ittirecek onları kapının altına elini şey yapıp.
Hadi Lia, ya başar Lia.
Çıkın dibinden de kızım.
Tamam.
Kardeşin için. Kardeşin için. İttirdi mi? İtildi herhalde. Çık çık açıldı. Linda sen ne yap? Neden sen kardeşini pişirdin? Ben kardeşimi neden pişireyim? Ben senin kadar aptal değilim. Ben, yani ben sizin kadar sapsal değilim yani. Anlıyor musunuz? Ben kardeşime pısırmam. Kalın. Hepiniz kalın.
Ha, ne demezsin?
Hepiniz kalın. Kalın hepiniz. Sence kofta nasıl kardeşim olabilir? Kofta kofte. Allah Allah. Ah. Bu da.
Dun dun dun.
Ama.
Şeytan Linda. Sezon finali yarın.
Linda.
Beni yine unuttunuz. Mahvedeceğim sizi.
Linda. Git ve topla yere.
Linda.
Mahvedeceğim seni. Ah!
Kanka dur ya böyle. Topla yerinde. Ben neden toplayayım? Çünkü sen de attın. Ama düştüm. Kendi tuzağıma yakalandım. Hayır toplamıyorum. Ve bana bunu yaptığınız için ben de size bunu yapıyorum.
O benim telefonum. Annem olmasın, annem olmasın. Aha.
Annem açacağım açacağım merak etmeyin. Çakılın biraz ortaya. Baraya çakılın. Bunu, bunu böyle yapayım da daha kolay atılır. Bir dakika dur. İttirdim. Çink.
Telefonum.
<laughs>
Telefonum güzel telefonum. Ben onu kaç tane almıştım. Seni Linda seni. Seni şeytan.
Tövbe estağfurullah, içinden.
O telefonu ben kaç T L aldım biliyor musun? Çok pahalıydı.
İçinden can, içinden canavar çıktı kızım. Sakin ol kanka tabii.
Gösteririm ben sana gününü.
Kanka. Evet bence de biraz uyumalıydı. İyi ki de düştü yere. Ama kam- kamerayla. Kanka kamera kırıldı mı? Oh tamam. Koruyucu lens var. <clears throat>
Devam sen. Ben bir şey demiyorum.
Tamam ciddiyetimi koruyorum.
Telefonuma bakacağım.
Tamam ciddiyetimi koruyorum. Kibarlığımı koruyorum. Kibarlığımı koruyorum. Nasıl telefonuna bakacaksın? Telefon cam şu an yerde kırık bir halde duruyor canım. Benimkisine de bakabilirsin istersen.
Abi seninkinden bakacağım.
Bari online alışveriş sitelerine bak da eve bir iki şey sipariş ederiz kanka.
Tamam.
Kabanımız yok. Kaban sipariş et. Ben sepete atmıştım. Neyse. <clears throat> Devam edelim. Kibar, kibarlığımı koruyorum. Sen ne yaptın sanıyorsun? Biz gitsek. Senin en sevdiğin oyuncağın ne? Bak size o kadar oyuncak aldık. Şu koskoca Uğur böceğini aldık. Koskoca Uğur böceği ka- kaç lira sen biliyor musun? Kaç lira? iki bin lira verdik biz bunu. iki bin.
Allah Allah. Daisy Linda'ya laf etmesine devam ediyor. Ders verici Daisy.
Camdan aşağı. <laughs> Abartma şaka yapma. Al. Tamam bunu da camdan aşağı almasın çocuğu.
Çok tatlı. Pış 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 pış. Pış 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 pış. Pış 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 pış.
Meğerse bütün istediği sadece bebekmiş.
Ve senin telefonun.
Sezon finali yarın. Şunu da bir keser misin? Bebekle oyun oynuyorum da. Tamam.
Ama kamera, kamerayı bebek almış. <laughs> Camdan aşağı gidiyor. Yok oluyor. Anam bebek hastasının camdan aşağı düşüyordu. Tövbe estağfurullah. Gel sen gel. Bebeğin çorabı dondurma çivisine, dondurmanın altındaki çivileri sıkıştı. Dur çıkaralım. <laughs> Dur dondurmayı alalım. Dondurmayı alalım, bebeğin çorabı. Çık. Ab. Heh, çıkardım.
Oh my god.
Telefonun.
Evet, telefonun şarjı bitti.
Ben ondan bahsetmiyordum. Meğer camdan aşağı atmamış bebek. Dondurmanın arkasına saklamış. Vay hay hain. Siz çok beklersiniz. Annem gelince artık kaybettim dersiniz çocuğu. Bir çocuk borçlusunuz ona. İneyim. Çık çık. Bahçeye çıkan kapı kilitli. Sence biz o kadar, sence biz o kapıyı kitle, kitlemeyecek. Neden kitlemeyelim yani? Onu diyeyim. Neden kitlemeyelim? <clears throat> Yani bir hırsız girer, girer. Mantıklı düşünmek gerek. Hırsız girer. Yani balkon kapısı. Balkon açık kalacak.
Kurt adam girer.
Nefes almak zorundayız. Yani açık kalacak. Neden kitlemeyelim?
Evet, sen söyle. <gasps>
Yanındaki ağaç da çok güzel. <clears throat> Neyse. Şunu diyorum.
Hadi onu balkona kilitleyelim.
Ya abartma kanka. Çık. Çık çık kilitledim. Kendimi kilitledim. Kendimi kendimi kilitledim. Çıt. Bir şey yapamazsınız artık bana.
İçeriden açılabiliyor kapı. <laughs>
<laughs> Ya nasıl ya? Of ben ya be hain. Şu ana kadar bütün bakıcıları def edebildim. Ya bebek pişirme şakasında hep saniyesinde kaldılar. Siz nasıl kalmıyorsunuz? Heh.
Bilmem ki.
Biz buranın en iyi dedektifleriyiz canısın.
Ne alaka dedektif?
Of diyesim geldi kanka, ne var?
Biz dedektif değiliz ki.
İşte diyesim geldi. Neyse arkadaşlar, bu video buradan bitiyor arkadaşlar. <clears throat>
Linda'ya acaba nasıl bir ders ver?
Evet arkadaşlar.
Don don don.
Hmm. Arkadaşlar. Arkadaşlar Linda'ya nasıl bir ceza versek arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Acaba Linda'ya nasıl bir ceza versek?
Evet. Ne yapalım? Asalım mı? Camdan aşağı mı atalım?
Abartma kanka ya.
Ee, bir hafta yemeksiz mi bırakalım? Ne yapalım ki?
Ne yapalım?
Evet. Lucy derin sorular içinde. Arkadaşlar bu arada bu, bu, bu emoji yeni gelmiş. <laughs> Neyse. Ee, arkadaşlar e, arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve bu tür içeriklerin bu, bu tür içeriklerin yeniden gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yor, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Bu arada yorumlara şunu yazarsanız seviniriz. Acaba Linda'ya nasıl bir ceza versek arkadaşlar? Sizin karar vermenizi istiyoruz bu arkadaşlar bunu.
Asalım. Asalım. Kesinlikle asalım.
Kanka sen biraz delirdin herhalde. Neyse arkadaşlar.
Olabilir.
Neyse arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu videoyu burada kapatalım. Görüşürüz.